Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl kılıncınıza ateş büyüsü basarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Ateş büyüsü basacağız bugün kılıncımıza. Elmas, tahta fark etmez arkadaşlar. Fark etmez. Biz basacağız. Oka da basabiliriz. Ben bu videoda oka ve görmüş olduğunuz elmas kılınca basacağım. Şu elmas kılıncı bir şuraya alalım. Oku da buraya alalım. Şimdi arkadaşlar burada büyüyü bulabilirsiniz. Büyüler burada oluyor normalde. Arkadaşlar geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Bu arkadaşlar. Fire 2 alalım. Fire 1 mi? Fire 2. Tekrardan arkadaşlar kitaplarda şöyle fire yazması gerek. Fire aç hep 2 veya 1 fark etmez. Alın siz. Bir de yanınıza örs almanızı tavsiye ederim. Bu örs böyle. Açın içine bunu koyun. Sonra büyüyü de yanına. Size kanıtlayacağım da arkadaşlar. Köylü alalım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde yakıyor. Şimdi bir de oka basalım. Oka basılmıyor mu? Tamam, oka basılmıyormuş arkadaşlar. Oka basmak için de buradan büyü masası alın. Şöyle bu fire mi? Var bir şey. Neyse, bunu bulmak için 100 kere denemeniz lazım. Yok, bu ateşli değil, değil mi? Yok, bu ateşli değil. Ben bir tek bu video çok kısaydı arkadaşlar. 2 dakikalık video. Siz de like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben bir tek şu an bir tek şey yapmayı gösterdim. Ateşli kılınç nasıl yaparsınız onu gösterdim böyle. Güzel bir şekilde yakıyor arkadaşlar. Tek özel gücü yakmak. Bu arada bunu herhangi bir kılınçta yaparsınız. Demir olur, tahta olur, altın olur. Altında yapalım bir. Altın. Gel bak. Bu arada arkadaşlar biraz şeydi galiba. Aynen. Fire 1, fire 2 alacağım. Ben daha güçlü. Buradan değil. Örs'ten.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi gene yanan kılınç. Ay uçağa vurma. Görmüş olduğunuz gibi her türlü arkadaşlar yanan kılınç oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Siz de like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.